Fenerbahçe Fan T V'den herkese selam arkadaşlar. Bugün mabedimiz Kadıköy'deydik. Fenerbahçe Hatayspor maçı için buradaydık. Fenerbahçe'miz Hatayspor'u dört sıfırlık bir skorla mağlup etti. Şimdi taraftarımıza maç sonu röportajı yapacağız. Hem bu maçı hem de bir sonraki Antalyaspor maçını konuşacağız. Bakalım onlar bize ne diyecekler. Selamlar, isim neydi abi?
Selçuk Toksöz.
Metin.
Çetin.
Çetin.
Adaş.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
<laughs> Abi e, maç hakkındaki görüşleriniz nedir?
Vallahi çok güzel maç oldu. Yani Fenerbahçe ne yapacağını yaptı. Şimdi sırada Galatasaray var. Galatasaray bekliyor.
Antalya'dan sonra Galatasaray.
Gerçi Antalya'dan sonra Galatasaray.
Ben o maçta
İki hafta, iki hafta sonra.
Şimdi ya pazar günü işte. Önümüz bu pazar değil, bir dahaki pazar Galatasaray.
Evet.
İnşallah Galatasaray'ı da koyduk mu tamam.
Bir şey daha söyleyeceğim arkadaş.
Evet, ben de İyi oynayan kazansın diyorum bence de.
arkadaş Galatasaraylı. Bir gün herkes Fenerbahçeli olacak demiştik.
Kesinlikle.
Sağ olsun o da geldi. Hadi artık Fenerbahçeli.
Yani Zevkler, zevkler tartışılmaz. Yani tebrik ederim Fenerbahçe'yi.
Doğru, Fenerbahçe tartışılmaz.
İyi oynayan kazansın. Fair play kurallarında lütfen.
Abimiz Galatasaraylı. Bugün bizim misafirimiz oldu. Ama şu an düşünceleri değişti. Belki Fenerbahçe'ye doğru akabilir yani.
İnşallah.
Ali Koç'u çok seviyoruz. Sonuna kadar arkasındayız. Seninle gurur duyuyoruz. Başkan! Cansın başkan!
Selamlar. İsim neydi abi?
Ceyhun ben.
Serkan.
Hoş geldiniz. Maç sonu değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Yani Allah'ın izniyle şampiyonuz.
İnşallah.
Bu sene kimse çıkmazsa karşımıza, hani hakemlerden, T F F'den başka kimse, Ha, kimse yıkamaz bizi.
Onlar çıktı zaten abi.
Bu sene kimse yıkamaz. Bak bu, görüyor musun? Bütün taraftarlar kilitlenmiş. Bu sene bu yolun sonu şampiyonluk. Başka bir şey olamaz.
İnşallah.
Allah'ın izniyle öyle inşallah.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Ben şöyle düşünüyorum. Hakemler bu maç biraz sinyali verdi farkındaysanız. Çok kolay kararlar çalıyorlar. Özellikle bizim lehimize. Aleyhimize daha doğrusu. Galatasaray maçında da böyle bir senaryo bekliyorum. Yüksek ihtimalle hakkımız yenecek ama her şekilde mücadeleye devam. Umudu kaybetmeye gerek yok. Allah'ın izniyle Ceyhun'un da dediği gibi bu sene şampiyonuz.
İnşallah.
İnşallah masada tezgah dönmez. Derbileri de rahat bir şekilde atlatacağız. Kimse kimseye tutmasın. Taraftar bu takımın arkasında. Sahada da yeneceğiz, masada da yeneceğiz.
Başkanın
Başkanın da arkasında bu taraftar. Bunu herkes de böyle bilsin.
Yolun Yolun sonu şampiyonluk
Tek yol Fenerbahçe. O kadar. O kadar.
İşte son bir şey sorayım. Antalyaspor maçı için ne düşünüyorsun?
Kardeşim ben çok rahatım. Hani bizim İrfan Can'ın da dediği gibi gol attıktan sonra ne yapıyor? Kahve. Alırım kahvemi, otururum televizyon karşısına. Bitti. Bu kadar. Stres yok abi.
Relax.
Bitti yani. Relax abi, bitti. Bu saatten sonra stres yok. Rahatız ya. Maç izliyoruz, zevk alıyoruz. Top oynuyor takım yani. Bu saatten sonra hiçbir şekilde sıkıntımız yok, derdimiz yok. Takır takır gelene gidene atıyoruz abi. Bitti bizim iş. Bu kadar.
Ve farklı atıyoruz yani. <laughs>
Aynen öyle. üç, dört, beş. üç, dört, beş.
Sen ne düşünüyorsun abi Antalyaspor?
Antalya maçı için K G'ciler moral bozmasın. Karşılıklı gol var. üç bir. Bu kadar.
Tamam.
Abi selamlar. İsim neydi?
Volkan benim adım.
Kardeşlerimin adı neydi?
Ömer.
Ömer, İbrahim.
Merhabalar. Abi maç sonu yorumun nedir?
Vallahi e, iki mağlubiyetten sonra bir galibiyete ihtiyacımız vardı.
Moral oldu.
Gerçekten güzel bir moral oldu. Takımı toparlanmış gördük. İnşallah önümüzdeki maçı kazanıp derbide de burayı cehenneme çevireceğiz.
İnşallah. Antalyaspor maçı için ne diyorsun abi?
Onu da kazanırız diye ümit ediyoruz.
Kazanırız diyorsun. Nuri Şahin zaten parades oldu. <laughs> Bir tık.
Yani e, evet, Antalya'da iyi gitmiyor ama bence biz zaten çok daha iyi bir takımız. Bütün oyuncularımız da formda aslında. Bir iki talihsizlik oldu diyelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Kesinlikle. Selamlar, isim neydi?
Tarkan.
Taha.
Taha, Adaşiz. Maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Maç hakkında değerlendirmeniz nedir?
Valla maç hakkında yani on olabilecek bir maçtı bence. Çok yani on olmazdı tabii ki, işin şaka bir yana, ama çok fazla net pozisyon kaçırdık. Onun dışında ben genel olarak çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Bu da rakiplere şampiyonluk yolunda bir mesaj niteliğinde bir maçtı bence. Ben öyle düşünüyorum.
Geçen maçtan sonra bugün çok daha iyiydi Fener. Erce kardeşler hayatının maçını oynadı bence dört gol yemesine rağmen. Hakemi hiç beğenmedim. Anlamadım. Bir mesaj mı vermeye çalışıyor hakem?
Evet, hakem yönetiminden yine memnun değiliz her zamanki gibi.
Bu Offside'ı da anlayamadım ben tabii ama heyecanla taraftarın anlaması zor oluyor. Eve gidince izleyeceğim tekrar. Ama ben takımdan memnunum baya.
Antalyaspor maçı için ne düşünüyorsunuz? Ne olur?
Ee, ya Antalyaspor her zamanki gibi güçlü bir takım. Hafife alınmayacak bir Anadolu takımı. E, yıllarca kendini kanıtlamış bir takım. Ee, ama ben yine rahat bir şekilde geçeceğimizi düşünüyorum. Ya Fenerbahçe bu sene on bir kişi oynadığı ve Anadolu takımlarıyla oynadığı hiçbir maçta zorlanmadı. Rahat geçeceğimizi düşünüyorum.
Antalyaspor geçen sene Nuri Şahin'in ilk o bir on maç yakaladığı seri gibi değil. Yani Nuri Şahin umarım tekrar o eskisi gibi başarılı olur. Çok beğendiğim bir hoca ama geçen seneki gibi değiller. Bence sorun çıkaracaklarını çok düşünmüyorum bize ya.
Abi selamlar. İsim neydi?
Merhaba. Ergün Yıldız.
Ergün abi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Maçı nasıl değerlendiriyorsunuz abi? Maç sence nasıldı?
Çok güzel bir maçtı. Beklediğimiz Fener'i gördük. Bursa İnegöl'den geldik. Geldiğimize değdi. Gayet iyi Fener. Galatasaray maçına da hazır görünüyor.
Antalyaspor maçı için ne diyorsun abi?
Valla bundan sonra kayıp olmaması lazım.
Bundan sonra hele Galatasaray maçına kadar.
Bundan sonraki maçta yeter iki, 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 iki maç üst üste mağlubiyet aldık. Yeterince puan kaybettik. Artık telafisi zor.
Bir de hepsi çok konuştu abi. Hepsi konuştu böyle. Birileri lider oldu falan.
E yok yani Fener geçen geçen hafta Fener oynaması gereken gibi oynamadı. Bu, bugün gördük oynaması gerektiğini. Oynadı. Başarılı oldu.
İsim neydi reis?
Mehmetcan.
Güneş.
Maç hakkındaki görüşlerini alabilir miyim reis?
Aa, derbi öncesi ikide iki yapmamız lazımdı. Ee, önemli bir galibiyet oldu bence. Yani
Önümüzde bir Antalyaspor maçı daha var.
evet, o maçı da almamız lazım. Derbi öncesi liderlik için önemli bir maç tabii.
Sen ne diyorsun?
Ya ben de aynı şekilde düşünüyorum. Şimdi Antalya deplasmanı var. Ona odaklanacağız. Zaten bugün bu sonucu bekliyorduk. İstediğimiz oldu. Şimdi önümüzdeki maçlara bakacağız.
İnşallah. Antalyaspor maçını alıyoruz diyorsunuz o zaman.
İnşallah abi alacağız.
İnşallah.
Yani yine zor olacak, kesinlikle kolay olmayacak ama kazanacağımızı düşünüyorum.
Abi selamlar, isim neydi?
Metin benim ismim.
Metin abi hoş geldin. Abi maçı nasıl değerlendiriyorsun?
Hoş bulduk.
Maç nasıldı?
Valla bugün hakem maçı katletti ama Fenerbahçe dört sıfır almasını bildi. Şu an içinde Güzel bir şekilde eve gideceğiz. Yıllar Yani bu geçen haftaya göre bugün daha huzurluyuz.
Huzurlusun, rahatsın.
İşte bakalım işte hayırlısı.
Tekrar lideriz. Bir iki gün bir şey oldu.
İki, aynen bakalım şu.
yirmi üç Nisan gibi düşünelim.
Aynen. <laughs> Şimdi koltuğu aldık bakalım. Bakalım önümüzdeki hafta, şey önümüzdeki hafta diyorum. Önümüzdeki günlerde Cimbom ne yapacak? Ona göre bakacağız.
Antalyaspor hakkında ne düşünüyorsun abi, Antalyaspor maçı için?
Vallahi bilmiyoruz artık, deplasman için gidebilirsek gideceğiz. Artık işi gücü bıraktık, Fener'e döndük. Bu saatten sonra ne olur bilmiyorum.
Bu sene dönülür ama ya.
Ya bu sene geçen senelere göre daha güzel geçiyor bizim için. Bunun için de yani elimizden geldiği kadar maça giriyoruz. Ben Kocaeli'nden geldim bu maç için. Ee, bakacağız artık ne olur ne biter. Ama yalnız bırakmamaya çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Aynen.
Taraftar on ikinci oyuncu.
Aynen.
Abi selamlar, isim neydi?
Ali Özcan.
Ali abi hoş geldin. Abi maç hakkındaki yorumun nedir?
Ya süper yani. Geçen hafta biraz kötüydük. Bu hafta iyi. İnşallah Cimbom'u da yeneriz. Şampiyon. Başka bir şey yok.
Keyifliyiz.
Ya sen ne diyorsun ya? Ölüm olsa hiç umurumda değil ya. Fenerbahçe bir aşktır benim için.
İki mağlubiyetten sonra bir galibiyete ihtiyacımız vardı. Moral oldu.
Aynen öyle.
Antalyaspor maçı için ne düşünüyorsun abi?
Antalya'yı yeneceğiz. Galatasaray'ı da burada yeneceğiz. Hiç tereddüt etmiyorum yani. Benim hiç hislerim yanılmaz. Ya yeneceğiz yani. Bu yıl sıfır yani.
Sıfır sıkıntı. Selamlar, isim neydi?
Diyarov Yılmaz.
Yıl...
Azerbaycan'dan geliyorum, futbolcu.
Ha, o.
Ali Ahmedzade.
Abilerim, e, maçı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi maçı yine harika oynadı Fenerbahçe. Jesus'lu Fenerbahçe zaten bu yıl geçen yıla nispeten çok daha iyi bir futbolla bizim karşımızda. Harika goller. Yani maçı değerlendirecek olursak bir iki hata vardı değil mi? Yine e, özellikle defans hattında ama hücumda yine bitirmeyi iyi bildik. Yani next maç içeride Galatasaray'la bu sahada. Yani inşallah onda kazanırız.
Maç çok iyiydi. Sonuca e, uygun bir maçtı. Skora uygun bir maçtı. Ama e, offside bence biz e, Azerkeşler olarak, fanat, taraftar olarak offside hattını görmediğimiz için off- offside olmadığını düşünüyoruz.
Taraftarlar.
<laughs> Ama offside olmasa daha iyiydi. Bu skor da çok iyiydi bence, dört sıfır.
Çok...
İnşallah kazanır. Next maç.
İnşallah şampiyon oluruz.
İnşallah şampiyonuz inşallah.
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 Evet, bu videoluk da bizden bu kadardı. Kanala abone olup videoya yorum atıp like atarsanız çok seviniriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.